Bugünkü hastamıza zirkonyum kaplama işlemi yapılıyor. İlk yaptığımız işlem diş küçültme işlemi. Dişin her yönünden yaklaşık 1 milimetre kadar küçültüyoruz. Çünkü kaplama geldiğinde dişimizin aynı boyutlara gelmesi için bize bir alan lazım. Tabii ki bu küçültme işlemi yapılırken çok önemli detaylar var. Bunlardan ilki dişin diş etinden insizale, yani diş ucuna doğru yaklaşık 8 derece açıyla daralarak gitmesi lazım. Çünkü gelen kaplamanın diş etlerine tam uygun olarak oturması için bu işlem çok önemli. İkinci önemli işlem ise dişlerin birbirine paralel olması. Buradaki diş ile buradaki dişin birbirine paralel kesiminin yapılması gerekiyor ki yine kaplama otururken herhangi bir boşluk kalmasın. Bu işlemler önemli. Üçüncüsü ise tabii ki ölçü işlemi. Ölçünün detayları bizim için çok değerli. Herhangi bir sızdırma olmaması için ve işin güzel oturması için. Ve biz burada tarayıcıyla ölçümüzü aldık. Kullandığımız tarayıcı bu iş için kablosuz Trio 5. Yani bu işte çıkan son tarayıcı cihazlardan biri. Çünkü dediğim gibi detaylar çok önemli. Daha sonra bu taradığımız ölçüyü laboratuvara göndereceğiz ve laboratuvar bize yine bilgisayarda birkaç saat içerisinde bir geçici tasarlayıp 3 boyutlu yazıcılarla geçicisini hazırlayacak ve hastamız birkaç saat sonra geçici dişlerine kavuşacak. Ortalama 5 ila 7 gün arasında da hastamızın dişlerini takmış olacağız.